Rahat hissettikleri ve keyif aldıkları sahneleri çekmek kadar hoş olmayan sahneleri çekmek de oyuncuların işidir. Ancak öyle anlar vardır ki oyuncular sonradan pişmanlık yaşamışlar. Bugünkü videomuzdaysa rol aldıkları filmlerdeki bazı sahneler yüzünden sıkıntı ve pişmanlıklarını dile getiren oyuncuları izleyeceksiniz. Gereksiz yere kendini yaralayan oyunculardan tüm kariyerini bir sahneyle belirleyen kadın oyuncu ve hatta filminin en ünlü sahnesini utandığı için hiç izlememiş bir oyuncu. Tüm bunlar ve çok daha fazlası için videomuzu izlemeye devam edin. 1. Scarlett Johanson. 2009 yılında vizyona giren Erkekler Ne Söyler, Kadınlar Ne Anlar filmiyle başlıyoruz. Filmin başrollerinden Scarlett Johanson filmde çırılçıplak havuza girmiş. Scarlett'in çırılçıplak havuzda yüzdüğü sahne ise filmden daha çok dikkat çekmiş ve internette defalarca tıklanmış. Ancak bu ilgi güzel oyuncunun hiç hoşuna gitmemiş. Havuz sahnesinin çekimlerinde çok zorlandığını dile getiren Amerikalı oyuncu filmin vizyona girmesinin ardından da pişmanlığı daha çok artmış. Sahnenin oyunculuğunun önüne geçtiğini düşünen Scarlett Johanson verdiği bir röportajda büyük pişmanlık duyduğunu dile getirmiş. 2. Sean Connery. Bir insan nasıl kendisine şöhreti getiren bir filmden, karakterden pişmanlık duyar? Sean Connery her ne kadar Bond rolünün kendisine getirdiği şöhretten mutlu olduğunu söylese de karakterin kendisinden çok rahatsızmış. Oyuncu olmadan önce futbol oynayan, bebek bakıcılığı yapan ve tabut cilalayan Connery, Bond karakterini o kadar sevmiyormuş ki 007 için keşke ölse dediği söyleniyor. 3. Margot Robbie. İster inanın ister inanmayın Suicide Squad filminin başrol oyuncusu süper seksi Harley Quinn kostümünün ardında maalesef mutsuz bir Robbie bulunmakta. Robbie, Quinn'in ışıltılı ve eğlenceli olan kostümünü ilk başta çok beğendiğini fakat sonrasında kısa şortunun tüm hatlarını belli ettiği için çok rahatsız olduğunu belirtmiş. Genellikle üzerinde açık bir kıyafet olan Margot Robbie bazı sahnelerde suya girmek zorunda kalınca zorlu dakikalar yaşamış. Ayrıca üzerinde kostüm varken herkesin kendisine bakmasından da çok huzursuz olan Robbie, kısaca çoğu kişinin beğendiği kostüm içerisinde çok mutsuz olmuş. Kıyafetinin ona yaşattığı zorluksa Margot Robbie'nin rolüyle alakalı pişmanlık duymasına sebep olmuş. 4. George Clooney. Batman ve Robin felaketi bana daha iyi filmler seçmeyi öğretti. Bu sözler ünlü aktör George Clooney'e ait. Oyuncu Chris O'Donnell'ın Robin'i canlandırdığı ve sıkça tüm zamanların en kötüleri arasında sıralanan filmde Batman'i oynamıştı. Filmi para israfı olarak nitelendiren ünlü aktör, 97 yapımı Batman ve Robin filminde oynamaktan pişmanlık duymadığını çünkü kendisine değerli bir ders verdiğini açıklamış. Verdiği bir röportajdaysa yeniden dünyaya gelse bu filmde hiç oynamayacağını dile getirmiş.
5. Robert Pattinson. Robert Pattinson belki de rol almaktan pişmanlık duyan en ünlü aktörlerden biri. Çoğu insan bunun tam olarak hangi rol olduğunu iyi bilecek. Twilight serisinde Edward Cullen karakterini canlandıran yakışıklı aktör Robert Pattinson, sevmediği bir vampir karakterini temsil etmenin biraz garip olduğunu söylemiş. Eğer projede yer almasaydı bu seriden kesinlikle nefret edeceğini de eklemiş. Şunu da belirtmeden geçmeyelim. Twilight serisi Robert Pattinson'a dünya çapında ün kazandıran film. 6. Kate Winslet. Efsane film Titanic ve başrol oyuncusu Kate Winslet'ta sıra. Eminiz birçoğunuz Kate Winslet'ın Titanic'le alakalı ne gibi bir pişmanlık olduğunu merak ediyor. Öncelikle Kate'in Titanic'teki o çok meşhur "beni Fransız kızları çizdiğin gibi çiz" dediği sahneyi bilmeyen yoktur herhalde. Ancak Kate, Titanic çekilirken çok genç olduğunu, bu yüzden kabul ettiğini fakat daha sonra pişman olduğunu söylüyor. Titanic haricinde de cesur sahnelerde oynamaya devam eden Winslet şu an başarılı bir kariyere sahip. Fakat o an yaşadığı pişmanlığını şu sözlerle açıklıyor. Keşke o kadar et göstermeseydim ama gençtim ve kendimi ispatlamam gerektiğini düşünüyordum. 7. Alec Guinness. Obi-Wan Kenobi rolüyle sonsuza dek hatırlanacak bir oyuncu Alec Guinness. Ancak daha ciddi filmlerin oyuncusu olarak tanınan Alec Guinness, senaryosunu kötü bulduğu Star Wars serisinde oynadığı için pişmanmış. Filmde hayatını kaybetmesi hemen üstüne atladığı bir fikir olmuş bu yüzden. Ünlü oyuncu filmden ve oynadığı rolden o kadar pişmanmış ki bunu her defasında dile getiriyormuş. Hatta imza isteyen küçük bir hayranına filmi bir daha izlememesi karşılığında imza vermiş. 8. Natalie Portman. Videomuzun son sırasında Natalie Portman var. Natalie Portman, Wes Anderson'ın kısa filmi Hotel Chevalier için tamamen soyunmuş ve videomuzdaki diğer kadın oyuncular gibi bu konuda hala pişmanlıkları olduğunu dile getiriyor. Aslında filmi ilk başta kabul ederken Natalie Portman'ın içine pişman olacağı doğmuş ama iç sesini susturmuş. Portman'a göre böyle sahneler bazı sitelere düştüğü için kendisini orada görmek çok üzücüymüş. Sahneyi çekerken de çok sinirlendiğini fakat elinden bir şey gelmediğini belirtmiş. Dünyaca ünlü oyuncuların rol aldıkları filmlerle alakalı yaşadıkları pişmanlıklardan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki siz ünlü oyuncuların pişmanlıkları hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.